Yaz aylarının gelmesiyle birlikte çocukların vazgeçilmezi olan dondurmayı en doğal yöntemlerle katkısız bir şekilde nasıl yapabiliriz? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Burada öncelikle şunu belirtmek isterim ki piyasada satılan dondurmaların çoğu süt tozundan ve katkı maddelerinden yapılmaktadır. Doğal salep kullanarak yaptığınız dondurma gerçekten de harika olacaktır. Aynı zamanda da besleyici olacaktır. Tabii ki keçi sütü bulabilirseniz harika dondurmaları yapabilirsiniz. Ancak ben bugünkü tarifimde inek sütüyle sizlere tarifi paylaşacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, tarifimize geçelim.
Karamelli yapılacağı için toplamda 1,5 su bardağı şekere ihtiyacımız var. Bu şekerin bir bardağını karamel sos yapımı için kullanacağız. Yarım bardak şekeri ise sütün içerisinde kullanacağız. 2 litre tam yağlı inek sütüne ihtiyacımız var. 20 gram saf salebe ihtiyacımız var. Bu poşetin içerisinde gördüğünüz saf salep hafif sarımtırak renktedir ve kaliteli bir saleptir. Salebin kalitesine göre sütü tutuculuk özelliği değişeceği için alacağınız aktarda mutlaka kaliteli olmasına dikkat edin. Diğer taraftan salebin miktarını arttırdıkça dondurmanız daha sert yapıya kazanacaktır. Ben burada 20 gramı öneriyorum ama isterseniz 26 grama kadar da 2 litre için salep kullanabilirsiniz. Herhangi bir sakınca yoktur. Bu arada salep biraz pahalı bir üründür. Bunu baştan söyleyelim. Eğer gramaj ölçüsünü bilemiyorsanız tatlı kaşığıyla en az 4 tatlı kaşığı veya 5 tatlı kaşığı salep sizin işinizi görecektir. Hadi öncelikle sütümüzü tenceremize koyarak çalışmamıza başlayalım.
Şimdi 2 litre sütümüzü tenceremize aldık. Benim tencerem biraz küçük olduğu için mutlaka içerisine bir kepçe böyle koyuyorum. Burada dikkat etmeniz gereken önemli noktalar var. İlk önce şekerimi sütün içerisine katmıyorum. Sütü güzel bir şekilde böyle kaldıra kaldıra ve içindeki suyu azalta azalta pişirmem gerekiyor. Önce düşük ısılarda, sonra süt kaynadıktan sonra orta hararetli ısılarda bu şekilde sütümü havalandıraraktan sütün içerisindeki su miktarını mümkün olduğunca azaltmamız lazım. Bu önemli bir noktadır dondurma yapımında ve sütün kenardan aşağıya doğru en az 1 santim eksildiğinden emin olun. Çünkü yarım saatin altında pişirdiğinizde sütünüzün içerisindeki su azalmadığı için kaliteli bir dondurma yapmanız mümkün olmayacaktır. Şimdi sütümü bu şekilde ben yavaş yavaş en az yarım saat yanından hiç ayrılmadan suyunu uçurmaya çalışacağım. Sütün suyu uçtuktan sonra elimdeki şekerin yarısına buradaki saf salebi ilave ederek sütün içerisine katacağım.
Karamel sosun yapımında da geriye kalan şekeri rahatlıkla kullanabiliriz. Onu da zaten tarifin içerisinde sizle paylaşacağım.
Yaklaşık 20 dakika böyle savura savura pişirdikten sonra bakın kenar boşlukları 1 santimetre kadar aşağıya düştüğünü ve sütün bu şekilde köpürdüğünü göreceksiniz. Mutlaka sütün içerisinde böyle bir kaşık bulundurun. İçindeki suyu uçurmaya çalışın.
Yarım bardak şekerimizi biraz geniş bir kap içerisine burada gördüğünüz gibi alarak içerisine 20 gram salebi karıştırıp tamamıyla karıştığından emin olduktan sonra artık sütümüzün içerisine yavaş yavaş ilave edebiliriz. Saleple birlikte de hemen hemen bir 10 dakika pişmesi gerekiyor sütün. Zaten kepçenin dış yüzeyinde tutulmalar başladığında Ve bu tutulma belli bir seviyeye geldikten sonra saleple pişirme işlemi de tamamlanmış demektir.
Artık yarım bardak şekerimle birlikte salebimi sütün içerisine yavaş yavaş katabilirim. Ve bir taraftan da tekrar eritme işlemine devam ediyorum. Şimdi pişirmeye bir 10-15 dakika daha salep bunun etrafını, kepçenin etrafını tamamen sarana kadar pişirmeye devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar salebimizi güzelce yedirirken bu şekilde çırparak havalandırabilirsiniz. Biz dondurmamızı bugün karamelli yapacağımız için çok fazla salep kullanmadık. O yüzden salep şekerle iyice özdeşleşene kadar bir 10 dakika böyle karıştıra karıştıra sütümüzü yediriyoruz. Ben şimdi size hemen karamelin nasıl yapıldığını gösteriyorum. Sonra karamelle birlikte sütü birbirine ılık bir şekilde birleştireceğiz ve çırpa çırpa birbirine yedireceğiz. Hadi bakalım karamel yapımına geçelim. Kaliteli bir karamel sos yapmak için 3 temel malzemeye ihtiyacımız var. Şeker 1 bardak. Az önce ısıtmış olduğum tavama alıyorum. Şöyle. 200 mililitre yağlı krema. Bunu da şeker eridikten sonra kullanacağım. 2 kaşık kadar da tereyağına ihtiyacımız var. İlk etapta şekerin erimesi için mutlaka beklemeniz gerekiyor. Herhangi bir şekilde şekere müdahale etmiyorsunuz. Kendi kendine erimesini beklemeniz lazım. Kısık ateşte yavaş yavaş şekeriniz erisin. Sonra tereyağımızı koyarak işlemimizi sizlere tek tek göstereceğiz arkadaşlar.
A few moments later.
Bakın şekerimiz 2-3 dakika içerisinde hemen eridi. Böyle sıvı hale geldikten sonra çok fazla koyulaşmasını beklemeden 2 kaşık kadar veya 1,5 kaşık tereyağımı hemen şekerin içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada altını tamamen yarıma kısmanız gerekiyor. Altını yarıma kısarak tereyağımın şekerin içerisinde güzelce dağılmasını sağlıyorum. Burada tabii önemli olan kaliteli bir tereyağı kullanmanız karamel sos için çok önemlidir. Buna lütfen dikkat edelim. Tereyağımız ne kadar kaliteli olursa yapacağımız sos o kadar güzel olacaktır. Tereyağı hemen eridikten sonra 200 mililitrelik yağlı kremamızı bunun üzerine ilave ediyorum. Hatta tereyağım tam olarak erimeden kremamı tamamen ilave ettim. Bu aşamada altını mutlaka iyice kısın. Hatta kapatabilirsiniz bir müddet. Çünkü topaklanma meydana gelebilir. Burada kesinlikle korkmayın. İlk etapta bu topaklanma gayet doğaldır. Yavaş yavaş kendi ısısıyla bu topaklanmayı açmaya devam ediyorum. 2-3 dakika daha bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi ben bunu birazcık daha 1 dakika daha böyle pişiriyorum ve artık istediğim kaba alarak soğutma işlemine geçebilirim. İşte karamel sos tarifi bu şekilde yapılabilir. Mutlaka siz de evinizde deneyin ve bizlere mesajlarınızı gönderin. Gerçekten harika bir karamel sos oldu.
Evet, karamel sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi kıvamının bu şekilde akışkan olması lazım ve pürüzsüz bir şekilde olması lazım. Eğer karamel sosunuz gereğinden fazla koyuysa biraz içerisine süt ilave ederek piştikten sonra açabilirsiniz. Bu arada sütümüz de gayet güzel bir şekilde içerisindeki salebi yedi ve şöyle ters çevirdiğim zaman kepçemi yarım yamalak da olsa biraz tutmaya başladı. Burada önemli bir ayrıntı, eğer sade dondurma yapacaksanız kepçenin arkasını çok daha düzgün bir şekilde tutması lazım. Biz burada özellikle karameli içerisine katacağımız için dondurmamız birdenbire sertleşecektir. Bu sebeple çok fazla sert bir süt yapmıyoruz. Şimdi sütümüzün altını kapatıyoruz. Böyle savura savura soğutmaya devam ediyoruz. Soğuduktan sonra karamelimi ekleyerek buzdolabına atacağım. Şimdi soğutma işlemini ben tamamlayayım.
A few moments later.
Şimdi karamel sosumuzu bunun içerisine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir taraftan da hızlı hızlı sütümüzü çırpmaya devam ediyoruz. Bakın harika bir kıvama geldi. Tabii karamel sosu süte kattıktan sonra da bir 10 dakika kadar bu şekilde çırpa çırpa sütümüzü koyulaştırmamız, sütümüzü tamamen soğutmamız gerekecek arkadaşlar. Süt tamamen soğuduktan sonra buzdolabına atacağız. Birkaç defa buzdolabına atıp tekrar çıkartıp tekrar blenderdan geçirmemiz gerekecek. Evet, evde dondurma yapmak biraz meşakkatlidir, biraz masraflıdır. Ancak en sağlıklı dondurma evde yapılan dondurmadır arkadaşlar. Şimdi karamel sosumuzu, sütümüzü iyice yesin. Sütü bu şekilde bir 10 dakika kadar yavaş yavaş çırpa çırpa soğutmamız gerekiyor. Tamamen soğumadan buzdolabına atmayacağız. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabının dip friz bölümüne atarak tahmini bir süreyle 1,5-2 saat kadar ilk beklemede daha uzun süre bekleteceğiz. Sonraki bekletmelerde çıkartıp blenderdan geçirerek daha kısa süre tutabiliriz. Tam olarak sürelerini ben sizlerle paylaşacağım. Şimdi bunu birazcık soğutmaya bırakacağız. Bu tarz dondurmalara çeşitli ilaveler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sütüm tamamen soğumadan ben bunun içerisine biraz da Türk kahvesi atmak istiyorum. Göz kararı bir tatlı kaşığından daha az lezzet vermek için Türk kahvesi karıştırıp bu şekilde de biraz çırpmayı düşünüyorum. İsterseniz siz bunun içerisine tane çikolatalar, çikolata taneleri veya beyaz çikolata ekleyebilirsiniz. Bakın yavaş yavaş sütüm soğumaya başladı ve boza kıvamını almaya başladı arkadaşlar. Bu şekilde koyulaşması lazım. İsteğe göre içine çeşitli meyve taneleri de koyabilirsiniz. Çünkü bu aşamadan sonra buzdolabına atarak en az 4 defa buzdolabına gönderip blenderdan geçirmemiz gerekiyor. Hadi bakalım soğutalım, sonra buzdolabına gönderelim. Şimdi buzdolabımızın buzluk bölümünü bu şekilde dondurma için ben ayarlamıştım. Buraya koyuyorum ve ilk etapta belki 2-3 saat sürebilir. Kenarlardan donma yapana kadar buzdolabında bekleteceğim. Toplamda ne kadar beklettiğimi size videonun altına yazacağım. Şimdi dondurmamızı buraya gönderiyorum yavaşça, çok fazla zedelemeden.
Kapatıyorum buzluğumu ve bekliyorum.
A few moments later.
Dondurmamızı buzdolabına attıktan sonra hemen hemen 2,5 saat gibi bir süre geçti. Bakın artık kaşık bunun içerisine bu şekilde saplanabiliyor ve kenarlarından gördüğünüz gibi buzlaşmaya başlamış. İlk 2,5-3 saatte bakın bu buzlaşmayı ilk defa kaşıkla bu şekilde içeri almanız lazım arkadaşlar. Yani bu buzları ilk seferinde böyle ortaya alarak kaşıkla dondurmanızın ilk buzlaşmasını bu şekilde almanız gerekiyor. Sonraki buzlaşmaları blenderla alacaksınız. Şimdi ben hemen basit bir şekilde gösteriyorum. Bakın dondurmanızın ilk buzlaşmasını bu şekilde güzelce alacaksınız. Kenardan içeri doğru. Bu yüzden bekletme süresinde kontrollü bir şekilde bakmanız lazım. Yani dondurmanızın bu aşaması, ilk aşaması çok önemlidir. Bakın bu şekilde kalıbın, buzlaşmanın çok iyi takip edilmesi lazım. İlk buzlaşmasını bu şekilde aldıktan sonra her seferinde yarım saat azaltarak süreyi buzdolabına 3-4 defa daha atmanız gerekiyor. Ve bir sonraki seferde blenderla, el blenderıyla bu buzlaşmayı bakın tamamıyla yoğurt kıvamına geliyor artık. Almanız lazım. Tekrar buzdolabına atacağım. Bu şekilde zamanınızı çok almak istemiyorum. Aynı işlemi 3-4 defa daha yapacağım. Şimdi buzdolabına tekrar atıyorum. Kaç dakika sonra ikinci işleme geçtim, onu da sizlere söyleyeceğim.
A few moments later.
Şimdi ilk karıştırma işleminden sonra 1,5 saat daha dolaba attık. Şimdi ben size kıvamını göstermek istiyorum dondurmamızın. Bakın artık yavaş yavaş dondurmamız oldu. Yavaş yavaş oluyor. Ancak 3-4 defa daha bu işlemi yaparsanız dondurmanız çok daha iyi olacaktır. Şimdi kaşıkla tekrar içeri doğru alıyorum. 1,5 saatin ardından daha sert hale geldi. Şimdi burada buna bir dokunuş daha yapmak istiyorum. Buzdolabında beklettiğim, kabuklarıyla birlikte rendelediğim ve içini çıkarttığım bir adet de muzumu bunun içerisine koyacağım. Hem muzlu hem de karamelli bir dondurma yapmak istiyorum. Şimdi bunu önce şöyle kaşıkla kenarındaki buzları içeri doğru alıyorum. Ve şimdi rondodan, blenderdan daha doğrusu geçiriyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle bir blender işimizi görecektir. Artık bakın blenderın çok zor çalıştığını görebiliriz. Bu şekilde tüm dondurmamı bir kere daha blenderdan geçirip bu işlemleri en az 4 defa tekrarlamam lazım. İlk koyduğumda 2,5 saat kadar beklemiştik. İkinci koyduğumda 1,5 saate süre düştü. Bu rondodan geçirdikten sonra süremi kontrollü bir şekilde bakarak önce 1 saate, sonra 50 dakikaya, sonra da yarım saate düşürerek bu rondodan geçirme işlemlerini yapacağım. Tabii evinizde Dondurma makineniz varsa bu işler daha kolay olacaktır. Evde dondurma yapmak biraz meşakkatlidir. Ama gerçekten de harika bir dondurma arkadaşlar. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Ve bu işlemi yaptıktan sonra aynı işlemi 3-4 defa daha süresini kısaltarak tekrarlayacağım. Dediğim gibi ikinci çekme işlemimi 1,5 saat sonra yaptım. Bundan sonrakini 1 saat sonra yapacağım. Bir sonrakini 50 dakika ve son olarak da 30 dakika sonra yaparak dondurmamızı harika bir kıvama getireceğiz. Hadi bakalım şimdi tekrar buzdolabına atalım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, sonuçta uzun uğraşlardan sonra 3 defa tencerenin içerisinde, bir defa da burada borcamın içerisine alarak dondurmamızı rondodan geçirdik ve gördüğünüz gibi artık yoğurt gibi bir kıvam aldı. Şimdi bunu son olarak buzdolabına atacağım ve dondurmamızın son halini sizlerle paylaşacağım. Tabii ev ortamında dondurma yapmak biraz meşakkatlidir. Defalarca buzdolabı atıp çıkartmayı gerektirebilir. Ben bunu toplamda 5 defa buzdolabına atmış olacağım. Şurada sağ tarafa hangi sürelerde atıp çıkarttığımı detaylı bir şekilde koyacağım. Siz de ona göre dondurmalarınızı harika bir şekilde yapabilirsiniz. Ancak şunu da belirteyim arkadaşlar. Düşük enerjili blenderlarda bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Ben bunu yaparken blenderım o kadar sert malzemeye dayanamadı ve artık kullanılamayacak hale geldi.
A few moments later.
Sonunda dondurmamız istediğimiz hale geldi. Şu görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten harika oldu. Bakın şöyle kaşığın ucuyla kendime doğru çekiyorum. Dondurmamızın kalıbını görebilirsiniz. Gerçekten de harika bir dondurma oldu. Dışarıda satılan dondurmalardan hiçbir farkı yok. Hatta dövme dondurma olduğu için arkadaşlar çok daha kaliteli diyebilirim. Siz de bu yöntemle yaparak bilimsel mutfak farkıyla evinizde birinci sınıf dondurmaları elde edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bu videomuzda güzel bir dondurmayı sizlere sunabilmek için maalesef el blenderımızı yaktık arkadaşlar. Lütfen siz de dikkat edin. Son olarak kendi el blenderınızı çok fazla zorlamayın. Çünkü dövme dondurma tarifi olduğu için biraz cihazlarınıza zarar verebilir. Bunu size baştan söyleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olur, like atarsanız çok seviniriz. Harika videolar ilerleyen günlerde sizin için gelecek. Aynı zamanda yaz sebebiyle gezi videolarımızı da paylaşacağız. Hadi eyvallah, görüşmek üzere.